Ulan abi, bu karılar niye böyle? Bize niye hiç yüz vermiyor?
Bunun adına sıçan anca köpek oğlum bunlar kancı. Kalta balçık olsam yine havlar. Yine bağırır kış kış da hoş da puş da gitmez vır vır kıçımı tırmalar anca pır pır diye kaçarım arı gibi sokarım.
Allah!
40 günde yıkansam ben yine kokarım. Şoparın şahına para bana tana para kurayım amacı kıcık adamın ağzına sıçayım. Fuck you amına koyayım.
Ya abi ben yine bir bok anlamadım amına koyayım. Hep böyle karışık karışık mı konuşacaksın sen?
Oğlum, oğlum bunları ben Almanya'da öğrendim. Almanya'da herkes böyle konuşuyor. Herkes, herkes. Ben de artık Türkiye'ye taşıyacağım. Ülkem de zenginleşsin. Ülkemde de bilinsin. Karteli kuracağım. Kartel diye bir grup kuracağım. İlk önce ilk hedefim odur. İlk projem odur. Sonra bakacağız, önümüze bakacağız, ilerleyeceğiz. Pazarlarda 3 milyona tişörtler satacağız. Kartel diye. Tamam oğlum. Sen de RCA olacaksın.
Hı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım baba da ben ne olacağım?
RCA olacaksın oğlum.
Olurum baba, sen iste ben her şey olurum. Her şey olurum ben.
Why don't you tell me a story?
Ben
Please tell me a story too.
ve kartel kurulmuştu. 95'te Türkçe rap hızlı adımlarla piyasanın rakiplerinden oluyordu. O sırada olan bitenlerden habersiz büyümekte olan bir çocuk.
Ufuk yeter, sus oğlum. Şehinşah sus oğlum, yeter.
Yeter ama, yeter ama. Şehinşah o zaman daha ileride kitlelere yön verecek bir rapçi olduğunu bilmiyordu. Dream TV'de weekendleri yapılmıyordu. Yani rahattı diyebiliriz. Ama şimdi bu rahatlığın sahibi değil. Gözümün içine bakacak ademe deme dahi rap bela ve demede cariyem bu demele vasyonum bilendi beni bilen dilenci demede kem kulak burun bu nazlı van durakta bence kamçı yağsa pandikat diken takan. Bu ki fenayet ısıra ait adama cahit adaka dahi rapten alet emene besle su getiremene doğ çömez. Göbeli dağlı kerkeniz bu tekilim.